Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Büyücraft'ın yepyeni bölümündeyiz. Büyücraft'ta kaldığımız yerden sevgili büyücü dostlarımla devam ediyorum.
Yeah.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Burak'a.
Hoş bulduk Burak.
Ekran başındaki arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. İlk defa bu seriyi ilk gösterim yapıyorum. Şu anda ilk gösterimde izleyen arkadaşlar chat'e yazsın. Çünkü ben bu ilk gösterimi izlemek için uyandım.
Chat cacat spam chat cacat
Sizler için chat,
Selam chat.
spam chat cacat spam chat cacat spam chat.
Büyücraft spam, chat sahtekar spam yapmıyoruz. Ekran başındaki hepiniz hoş geldiniz.
Biliyorsun sen neyi spamlayacağını. <laughs>
Umarım keyifleriniz yerinizdedir arkadaşlar. Bugün yine efsane bir bölüm yapmaya çalışacağım. Videonun başında çok bağırmadım. Gece de tam değil aslında. Yani saat daha 12 yeni oluyor. Yani komşularım şu an kızmaz inşallah. Ne bileyim.
Bağırdığımız dönemler.
<laughs> Yani o kadar değil. Arkadaşlar videolarım girişinde çok bağırdığım için rahatsız olanlar oluyormuş beni ilk defa izleyenler. Yeni insanlar aramıza katılsın diye biraz bir uzun bir süre videolarda bağırmamaya karar verdim.
Şey, alt komşu şu an şey diyor. Bu yine selam vermeye başladı bir yerlere.
Diyordur bence, mutlaka diyordur.
<laughs> Desenize lan.
Bence komşular şaşırdı, sesi gelmiyor.
Düştü galiba.
Aynen öyle. Şu anda arkadaşlar ilk gösterimde izleyenler şu an bakın bir like atın. Like sayısını bakın. Artışını izleyin. Çok ciddi diyorum çünkü geçen bölüme 20.000 like gelmiş. Her 20.000 like'da yeni bölüm atmaya özen göstereceğim. Bu serinin şeyi 20.000 like olsun. Olsun mu Cacatçı?
20 bin like craft.
20.000 like craft ama.
Abi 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 bir şey geldi.
Geldi mi? İşte bunu bekliyordum arkadaşlar. Cacat. Cacat bunu bekliyordu.
Bismillah, ne oluyor?
Yaşayan ağaç gelmesi lazımdı. Bu ağaçları kırdığın zaman iki tane geldi, süper. Arkadaşlar bundan birlikte...
Ben dokunmam ki bunlara.
Lan Allah...
Oğlum bunlar beni aşar.
Oğlum öyle...
Ben yürüyen boklara kadar benim erkekliğim.
Bir şey diyeceğim.
Bundan sonrası yok.
Cacat boş ver onu. <laughs>
Hayır. Bunların otları lazım bize. Daha ben bugün ne yapacağız demeden bunlar geldi gençler. Biz bugünden beri Emad'la bunları şey yapmaya çalışıyoruz. Nasıl öldüreceğimize. Allah razı olsun ya.
Ya işte bak benim geldiğim oyun nasıl belli oluyor görüyor musunuz?
Ya sen nasıl bir kralsın?
Al.
Nerede o ot? Ver bakayım kardeşim. Gençler bunlar büyü yapmak için bize çok lazım olan şeyler. Bu ağaçlar şöyle geliyor. Geçen bölümü izlediyseniz şey yapmıştık, neydi ona da. Bunları yapmak çok zordu. Bayağı bir büyü yapmıştık. Cacat'ın dızladığı yumurtalarla yapmıştık Cacat. Var mı yine yumurta?
He evet ve bizim sesten hızladım ben onu.
Bir şey diyeceğim.
Burada vardı.
Bir çıkarsana.
Ha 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 Burak chat ya chat bir random falan atın da diye bu Burak ne kadar komik adam ya falan yazın, böyle bir şeyler yazın.
Ya çıkmıyor mu? Ya bir sus. Ya sen sahtekarsın.
<laughs>
Bir şey diyeceğim Cacat, sakın şurayı bozma, şuraya blok koyma.
Ne yapıyorsun lan yere?
Arkadaşlar bugün yine böyle küçük küçük büyü işlerine gireceğiz.
<laughs>
Sakın korkmayın. Sadece
Ramazan bitene kadar çarpılmazsak o kadar şükredeceğim ki.
şu an yemin ederim benim de en büyük korkum o.
<laughs>
Ramazan Ramazan çarpılacağım diye. Tövbe bismillah. Arkadaşlar o yüzden böyle biraz bu seriyi ağırdan alacağız.
Şey, evde denemeyin.
Evet, Ramazan bir bitsin, ondan sonra biraz daha yardıracağım. Şu an Ramazan diye Vampir Craft'taki hızımla gidemiyorum. Bugün video öncesi onu konuştuk. Dedim ki gençler bu seride yavaş gideceğim.
<laughs>
Ona göre yani beni hızlandırmayın. Bu serideki amacım arkadaşlar size bu modu öğretmek ve ben de sizlerle birlikte öğreniyorum. Cidden çok zor bir mod. Yani bu konuda cidden inanın bana, çünkü biz bugün saatlerdir Emad'la birlikte araştırma yapıyoruz. Yani Emad şahidim. Saatlerdir şurada oturduk çalıştık.
Evet, 2 saattir Şurada Buğra abiyi dinledim ben.
Ya 2 saattir burada şey yapıyoruz. Şimdi bize bayağı bir şey lazım. Maceraya çıkmamız gerekecek bugün.
Aha chat chat coş, yine bir şeyler lazım bize chat.
Yine bir şeyler lazım. Biliyorsunuz bu seride her şey lazım.
<laughs>
Yine aynı lafı kullanacağım. Şimdi Cacat bir şey diyeceğim.
Ben bile lazımım.
Evet, Emad bile lazım. Emat'cığım şey kaldı mı bizde kömür mömür bir şey? Ha? Yok mu abi?
Kömür mömür olması gerekiyor ama bir dakika bekle, biraz iyi bakalım.
Kömür vesaire. Ya ne kadar seplik varsa bu seplikleri koyup şey yapmamız lazım arkadaşlar.
Yokmuş.
Görmüş olduğunuz gibi şuradaki büyülü jarlardan yapmamız lazım. Ama yok
Al
Vallahi hepsini koydum
mu?
sana set.
ben. Bak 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 bak, ektim hepsini.
Bundan olmaz mı?
Bunu.
Ha çaldım ben onu ya.
Neyi çaldın Cacat?
Ya gitmiş.
Kuleden çaldım ya şu enchantment table'ımızı şeyi.
Enchant masasını çalmış.
Ha ya o ondan dolayı zaten çarpıldık geçen bölüm. Sağ olsun kardeşimiz yine bizi çok güzel bir şekilde çarptırdı.
<laughs>
Bu bölüm...
Ya büyücülerle ne alıp veremediğim var.
Ama çok havalı.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Aa!
Ben şuraya bir tane sandık koyuyorum. Tamam mı?
Adam sandıklarımız chat.
Hayır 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 hayır, adam sandıkları değil. Arkadaşlar envanterlerinizi boşaltın. Şu kemikler lazım. Bir de kurt bulmamız lazım. Bu seride çok acımasızca bir şey yapacağız. Bir tane kurt sahipleneceğiz ve onu ne yapacağız biliyor musun?
Kurt. Pardon. Kurt.
İran kurdu. Emad sen olmuyorsun işte. Bir vasıfın yok. Cacat bir şey değil mi?
He.
Şey büyüsü öğreteceğim size. Kurtu baykuşa çevirme büyüsü. Yemin ederim öyle bir büyü yapacağız. Kurtu baykuşa çevirme.
Bir baykuş olmadığımız kalmıştı.
Oha!
Evet, kurtu baykuş yapacağız ama ondan
Peki baykuş neler yapabiliyor? Ben onu merak ediyorum şu an.
cadı süpürgesi yaptığımız zaman cadı süpürgesini güzel kullanabilmemiz için baykuş lazım. Yani adamlar çok mantıklı yapmışlar mod paketini.
Woo!
Arkadaşlar alın bakayım yemeklerimizi. Alın bakayım. Acaba burada...
Abi çiçeklere bak.
Burası çok güzel biyom ya.
Çok tatlı duruyor burası.
Çok tatlı biyom.
Emad, Cacat görüyorsun değil mi? Biz buna hata yaptık yeri belli diye. Abi insan gelir burayı seçer ya. Yani şurada
Ya Buran.
Ben ne bileyim abi, sen dedin oraya yap diye.
Aa tavuk var.
Cacat o demedi mi?
Dur tavuk var. Yumurta lazım. Ağaç öldürme.
Oh geldi yumurta geldi. Üstünde yumurta var.
Geldi mi? Aa bir tane var. Arkadaşlar sakın öldürmeyin bunları. Aa iki tane yumurta.
O bir yumurta da.
Burada da var. Tamam süper süper.
3 tane yumurta.
Arkadaşlar
Yumurtayı ne yapacaksınız?
Omlet.
ne omlet ya? İksiri yapacağız <laughs> abi. Sakın tavukları öldürmeyin. Ben bayağı bir havuç buldum bak.
Oha.
Aha, altın havuç da yapacağız iksir için. Şurada şeyler de var. Abi toplayın.
Sen seversin altına vuruş yapmayı.
Kardeşim John John'dan severiz. Gençler John John yakında geliyor, haberiniz olsun. Yani çok az kaldı. Yani şurada bir 2-3 ay sonra. <laughs>
Buğra abi bak
Öyle deme. <laughs>
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
elimde ne var?
Şurada bir fazlalık demir kılıç var. Al, al, yok olmayan alsın abi.
Bakayım. Ha, bende var ama bir tane daha alayım. Yedek.
Yedek değil mi kardeşim?
Bedava değil mi kardeşim? Alırım Allah Allah.
Hiç Cacat'a sormayalım Cacat var mı diye. Çünkü o bizim arkadaşımız değil.
Ne? Ne oluyor?
Kanka hiçbir şey, seni korudum yine her zamanki gibi. <laughs> Seplikleri falan filan da alın. Bakın şurada fazlalık yine demir kask var. Her şeyi alın abi buradaki. Bir de Cacat.
He?
Geçen bölüm sende bir karakter öldürdük ya şöyle küçük bir şey. Bak şunu. Hobbit'e. Kanka bu bize zümrüt satıyor 5 elmasa. Bunları öldürme bir daha. Tamam mı? Bize bu...
Ya köküne kibrit suyu çok çirkinler. Ben bunlara maruz kalmak istemiyorum.
Kanka bunların evleri var. Seni evine falan filan götürüyor.
Oğlum bunlar bana benziyor lan.
Bunlar sana bayağı bir iyilik yapıyorlar. Sana çok...
Bunlar beni hangi amaçla evlerine götürüyor? Bunların derdi ne? Olayı ne?
Kanka orada ticaret yapabiliyorsun evlerinde. Çok güzel bir şekilde.
Anlatabiliyor muyum? Ya bunlar köylü mantığı.
He, köylü style.
Gençler bu seride bize şey çok lazım. Neydi onun adı? Zümrüt.
He he, ne lazım başka Buğra'cığım?
Aa bak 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 bak. Bak şunun gözüne bak.
Bu tip ne lan?
Bak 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 şunun gözüne bak. Dur bir dur. Bakın bir. Bak bak gözüne ne olmuş görüyor musunuz? Bak bu şey.
Ne olmuş?
<sighs> Ben de sana onu soruyorum. Al. Bereket getirir.
<laughs>
<laughs> Şöyle vereyim.
Aa. Vaa, çok havalısın sen.
Aa şurada havai fişekler var. Şunları alayım da.
Havai fişek ne alaka kardeşim? Ana ne oluyor lan?
Şey ya neydi onun adı?
Havalı bir şey buldum Buğra.
Ne buldun kankacığım?
Ama ne... Bilmiyorum. Baksana bu. Ne bu? Havalı bir şey bu.
Bakayım.
Su bulucu.
Aa bu su bulucu değil.
Su buluyor bu.
Şey bu. Evet su bulucu, bunun lav bulucusu da var.
Su bulucu.
Kanka bu büyük bizim tam modla ilgili bu. Buna da bir iki bölüm sonra gelecektik. Aferin bunu sakla. Bunların yapımları zor.
<laughs> İyi ki videonun başında beni hızlandırmayın dedim var ya.
<laughs>
<laughs> Allah razı olsun yani. Ben dedim ki bu serinin tadını çıkara çıkara gidelim arkadaşlar.
Ben nereye geldim?
<laughs> Sakin sakin ama bir yandan da şeyli şeyli. Öyle şeyli.
Evet şu an yine çok olaylı.
Şey.
Kimin evinin orada polis bastı?
Birinin evinden <laughs> çocuğa.
Şey ya, ben New York'ta hep böyle.
Allah'tan sakin dedik. Sakin dediğimiz anda polis bastı seriyi ya.
<laughs>
Olamaz böyle bir şey ya.
Ya arkadaşlar.
Gençler arkanızı yaslanın, çayınızı hazırlayın ve izlemeye devam edin.
Aynen öyle. Şurada
New York'ta hep böyle, anlatabiliyor muyum yani şimdi?
<laughs> Niye?
bizim kardeşimiz New York'ta yaşıyordu arkadaşlar. Keskinlik, kırılmazlık.
Şu an sabah kaç orada?
Sabah kaç Cacat harbiden? Ha?
Şu an 10 saat sayın. Şu an Türkiye'de saat kaç?
Ya sen nasıl bir...
<laughs> Kaçamak cevaplar. <laughs>
<laughs> Şey yapın. Neydi onun adı? Arkadaşlar ne buluyorsanız dızlayın buradan. Her şeyi alın, tamam mı?
Biz orayı geçtik, diğer köylere geçiş yaptık.
Kanka ben köylülerde değilim ki.
Nebula. Anladınız espriyi.
Ben şu an dungeon'a girdim.
Nasıl?
Siz arkamdan gelmediniz mi?
Dungeon? Hayır.
Yo.
A few moments later.
Hadi bakayım eve döndük.
Haydi patlatın. Siz de o sırada like'ları patlatın arkadaşlar.
Aa dur, hepsini harcamayın lan.
Şimdi.
Kutlama yaparız. Büyü yapınca falan fırlatırız onları.
Aa evet çok mantıklı. O yüzden
Var bende var,
Harcamayın lan,
şimdi
daha çok
gidiyoruz.
de Emad hepsini dızlamıştır.
var. Daha çok var.
Emad hepsini dızlamıştır.
Evet evet.
Ya bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu setlikleri buraya ektiniz güzel kardeşlerim ama yani şu her adımda setlik doğuyor.
Ben ektim.
Farkında mısın Emat'cığım?
Umurumda değil ki abi, ne güzel işte.
Doğayı sev, yeşili koru.
Farkındayım umurunda olmadığını.
Doğayla bir bütünüz.
Şimdi o zaman ilk büyümüzü, bugün ilk büyüsünü yapalım mı? İster misiniz? Hazır mısınız?
Yapalım hadi bakayım ne yapacak.
Büyü mü?
Büyü mü? Şimdi şey nerede Emad? Az önce bak şunu arkadaşlar, bunu bugün canlı ağaçlardan çıkardık. Bize bir tane sandık lazım. Bir tane sandık yapabilecek olan arkadaşımız var mı? Ha?
Hemen yapıyorum abime.
Maalesef.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Hemen sen yaparken Emad'ın şuradan...
Adam sandıklarımız burada.
Artık onlar da kalmadı Cacat be. Gel bakayım buraya.
Cacadal patlatacağız burayı.
Kaç tane buldunuz bundan ya?
Patlatacaksınız. Aa, kanka orada stack stack vardı hepsinden. Şu odunu kırıyorum. Burada da şunu çıkartıyorum. Burada da bunu çıkartıyorum. Cacat hazır mısın? Bakın şimdi.
Hazırım.
Bundan bunun üstüne tıklayacağım, sandığın üstüne. Etrafında dönün.
O zaman
Hey hey ya.
Hey ya hey
Uga de bandaka,
Hey hey ya.
ya
Hey hey
Hindahara,
hey hey ya
ya.
Hingado,
1,
hey hey
Po.
2, 3.
ya uga uga uga. Evet, sandığı açtı. O nasıl bir büyü bu? Sandık açıldı.
Hayır.
Adam sandığı açtı Rıza baba.
Hayır bir de... Aa, çok özür dilerim.
Nasıl yaptın bunu?
Yine bir şey atlamışım. Buna mutant yapmamız gerekiyordu Ending'e arkadaşlar. Çok özür diliyorum.
Cacat patlat patlat patlat.
<laughs> Patlat, sandık açıldı, sandık açıldı.
Biraz sizi sevindirmiş olabilirim. O yüzden şu anda direkt Nether'a gitmemiz lazım.
<laughs>
Nether board almadığımı unuttum. Çok özür diliyorum. Bir Nether'a geçelim.
O zaman nedir ne değildir.
Kanka.
Mantarlar büyüde işe yaramıyor mu? İlla ki yarıyordur ya.
Bu yarıyor. Aa, evet Cacat sen çok haklısın. Sana bir şey diyeyim mi? Sen var ya çok zekisin. Kanka
Vallahi içimde bir büyücü varmış resmen ya.
altar bu bölümde altar yapabilirsek altarı güçlendirmek için hani Crazy Craft'ta şeytan çağırmıştık ya. Altarın yanına bunları ektiğiniz zaman mantarları altar güçleniyor.
He.
Bunlardan güç alıyor.
Altar kim lan?
<laughs> Altar
<laughs>
Seride bizim dışımızda başka biri daha mı var?
kim abi?
Emad kusura bakma sana söylemeyi unuttum. Altar diye bir...
Altar kim?
Emad bunu cidden isim olarak algıladın değil mi? Yani bu bir şaka değil.
Evet,
<laughs>
Biliyorum.
bildiğin isim abi Altar.
Senin zekanı sorgulamayı bıraktığından beri bu konuda...
Abi Altar ne güzel isim. Arkadaşlar hav.
Bak anlaşırsın onlarla Emad.
<laughs> Ne?
Onlar senin
Aa, bir dakika, bunlar saldırıyor.
Emad yani mantıken sen de saldırıyorsun sana vurduğumuz zaman.
Bunlar benim türümden değil.
<laughs> Emad bunlar safkan İran kurtları. Biz sana öğretemedik galiba. Gel şunları cidden öldür.
Sana da saldırsınlar da gör bakayım nasıl safkanlar bunlar.
Ya bir şey yapmıyorlar. Ya bak vur al şeylerini, neydi onun adı? Etlerini al. Onlar da büyüde kullanılıyor.
Et mi?
Aynen aynen.
Aa, yemekse tamam canım, gel buraya.
Gençler dakikalar sonra kaleyi bulduk. Cacat kale neredeymiş kardeşim? Söylemek ister misin?
Portaldan çıkıyorsun, komple sağa doğru yardırıyorsun. Biz 2 saat yanlış yöne gitmişiz. 3 tane kazma sadece kalenin olmadığı yöne doğru koşturmuş.
2 saat
Bu kadar yani.
ya 2 saattir şey artık tartışmasına girdik. 1.7.10'da kale yok muydu? Yani artık o tartışmaya kadar geldik.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Kalede Netherboard yok galiba gençler. Böyle bir kötü bir...
Nasıl ya? Çok büyük kale. Olur illaki.
Çok... Kanka yani merdiven stili şeydeki stil değil.
Sen bulursun abi.
Bulurum kardeşim ya.
Yaparsın sen.
Ben yaparım ya. Aslanım kaplanım. Ya buldum. Vallahi dediniz ve tam o
Bak dedim
<laughs>
anda.
işte.
Harbiden ya.
Tam o anda bu süper oldu. Ruhkumu da topluyorum ki bizim orada biriktiririz biz bunları. Evin altına bir yere kaçak bunun işletmesini yaparız hızlı bir şekilde.
Aynen olur.
Bu kadar ruh kumu yeter bize. Şimdi eve geri döneceğiz. Yeniden bir iksir yapma işlemine başlıyoruz sevgili gençler. Oh yes. Geçen hafta yaptığımız o kutsal büyüyü arkadaşlar bu hafta da yapacağız. Hazır mısınız sevgili dostlarım?
Oh hey hey ya,
Bana
Hazırız.
ne büyüsü? Ben hazırım da dur, hatırlamıyorum.
Kemik tozu büyüsünü yine yapacağım görmüş olduğunuz gibi. Yanında kovası olanlar kazanımızın içini doldurmaya başlasınlar. Çünkü bugünkü iksirimiz çok güzel bir şekilde olacak. Şey lazım. Neydi onun adı? Yumurta.
Kazma.
Yumurtalarımız nerede sevgili dostlarım? Gören var mı?
2 yumurta.
Sen aldın yumurtaları. Aa!
Abi ne? Ben yumurtalar bendeydi de ben nereye koydum yumurtaları?
Aa!
Bilen var mı? Şu an gören.
Buğra.
Ben omlet mi yaptım onları ya?
Ha tamam, bir tane o tane <laughs> yumurtayı Omletiyle kafanı kırarım bunu. Ve şu adam otu iksiri lazım. Nerede Cacat, sen mi aldın onları?
Adam otu iksiri mi?
Hani senin şu yürüyen <laughs> şeylerin, bir dakika.
Ha, yürüyen şeyler.
Şunu, bunu at, adam otu Emad çık. Emad başka bir şey atma içine.
Allah.
Emad.
Huhu.
Niye, ne oluyor ki öyle?
Malzemelerden sınırlı sayıda var.
<laughs>
Attın mı Emad?
Hayır atmadım.
Niye almıyor o zaman bunu içine?
Vallahi ben bilemem, sen attın. Aha yanlış yaptı.
Ciddi misin?
Aha yanlış yaptı. Hadi bakayım.
Ya yapma bir dakika.
<laughs>
Abi kabul etmiyor yumurtayı.
Ben bir şey yapamam. Yumurta o yani. Sen yaptın.
Emad
Domatesi eksik. Menemen böyle mi yapılır?
Abi cidden atmadım. Aha elimde.
ben atmadan önce hanginiz bir şey attı bunun içine?
Ben kazma attım ama kazma geri geldi bana.
<laughs> Ya ciddi misin ya?
Yok, geri geldi, almıyor bunu da.
Şunu bir atayım dur bir. Ha bunu aldı güzel.
Aha.
Abi yumurtayı niye?
Şimdi yumurtayı at.
Şimdi yumurtayı kır üstüne. Aha, onu
Bak
Ha
da aldı.
işte. Bizi suçluyor.
tamam aldı. Ya tamam bir
Hey
Ana büyü.
hey
Oo, bir şey
hey ya
ya hey
oluyor lan.
hey hey ya
hey ya hey
Hadi bakayım.
hey hey ya.
hey ya. Gel bakayım. Niye gelmiyor oğlum? Ha tamam.
Heh.
Aha.
Hop.
Şimdi Cacat
Oo, 6 tane geliyor. Al.
Yere bassan onu.
onu hayır bunu yere basmayacağız. Şimdi bunu mutantis hale çevireceğiz. O da nasıl biliyor musunuz? Nedir?
Nasıl?
Mutantis.
Okuyup üflüyorsun. Evet.
Aynen. Şimdi yeniden bunun içine su doldurmamız gerekiyor. Ama bunun yapımı biraz uzun sürebilir.
Doldurayım.
Çünkü bu biraz uzun süren bir şeymiş. Bunu böyle bunun içine attım. Bekleyin. Bir de içine şu az önce yaptığımızdan bir tane koyuyoruz. Koyduk. Şimdi bu burada biraz kaynayacak arkadaşlar.
Demlenecek.
Bunun biraz demlenmesi gerekiyor. O sırada ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapıyorsun?
Yeşil çay cacat.
Sizlere
İngiliz misin oğlum sen? Kara çay lazım bana.
sizlere büyücülerin elmasını yapacağım. Bunu görmeye hazır mısınız? Bana
Ben sana büyücülerin elmasını vereyim mi?
ver bakayım kardeşim, nerede?
Al.
Büyücülerin elması.
Büyücülerin elması.
Ya elma ya ev Cacat bunu
Elması.
Chat çok komik.
yapma.
Chat bir cacat spam olalım yorumlara chat.
Cet bunu. Cacat bunu yapma.
Lütfen. <laughs>
Chat yanıyoruz chat.
Cacat bunu. Bir şey diyeceğim. Bizim roman sapling'imiz var mı? Ha varmış bir tane. Şimdi bu rowan sapling'den şey çıkarmamız lazım. Neydi onun adı? Bu özel bir clay'inden çıkması lazım. Arkadaşlar şimdi burada biraz keseceğim burayı çünkü bekleyeceğiz yani. Bunların olmasını biraz beklemem gerek.
Büyü özü.
Ulan dur!
Her zaman çıkmıyor.
Rowan direkt bitti. Sandıklarda rowan var mı? Sandıklara bakın.
Var var var, burada var.
Nerede var?
Aa, ara dur şimdi.
Ha wood ash. Wood ash var. Rovan yok.
Abi rowan lazım. Dur şuna. Bir.
Revani
Ben bir yerde
Aa!
vereyim.
Tek de attım.
görmüştüm sanki.
Tek de çıktı. Dur bir tane daha deneyeyim.
Hadi bakayım. Aa şu değil mi?
Çıkmadı.
Rowan sapling işte. Sapling mi atıyoruz?
Evet sapling lazım. Ay onu makas.
Atıyorum içine.
Ne? Hayır hayır onun içine değil. Ha, bunu at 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 at.
Aa atma. Aa tamam. Aa, tamam.
Tamam.
Niye kavga ediyorsunuz ya?
<laughs> Yakmaya bizim malzememiz var mı bir şey? Şurada Bir şeyler var abi.
Beni yak, kendini yak. Ha, al abi kömür var.
Seni yapmayacağım. Foku'da bir anda...
O geldi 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 geldi.
Geldi mi?
Aa!
Tamam. O zaman hazır mısınız sevgili kardeşlerim? Bir kovada lava ihtiyacım var.
Hazır mısın?
Hazır olmayı. O zaman sevgili dostlarım büyük...
Ne zaman?
Allah. Olmadı çünkü yanlışını koydum. O zaman büyücülerin elması şu anda elimde.
<laughs> Ya bu adam niye böyle ya?
Uy, bir dakika.
Büyücülerin elması.
Çok havalı duruyor.
Büyücülerin elması. Alın bakın buna sevgili dostlarım.
Görmek istiyorum bunu.
Bununla birlikte çoğu büyüyü bunlarla yapacağız. Arkadaşlar gelecek bölümlerde şey yapacağız. Ayinlerde bu bize çok lazım olacak. Buna koymuyorsun. Bu başka mod.
Ya
Cacat bana versene.
Olmuyor.
belki harcar diye baktım ya, harcamıyor.
Hayır yapma. Onları biriktirmemiz gerekiyor Cacat.
<laughs>
Sakın, sakın bunun içine dağıtmayın.
Oo,
Sakın.
Yok yok,
Emad da çok uyumlu.
Aa, Emad yapma.
onun içine atmayacağım.
Emad saçmalama.
Onun içine atmayacağım.
Emad seni var ya vururum. Gençler biz o kazana yanlışlıkla kara büyü yapmışız. O yüzden buradaki kazanı kullanıp
Anam.
<laughs> Aa, su doldur su.
kara büyüden kurtarmamız gerekiyor. Su dolduruyorum.
Şu büyülere alışamadım bir türlü ya.
Tek tamam doldurduk Cacat. Şimdi Nether Wart ve bizim kemik şeyden atmamız lazım değil mi Mutandis?
At. Mutandis. Evet.
Evet.
Netherwart ve Mutandis. At.
Sana bir haberim var.
Heh. Hangisi yok?
Mutandis yok. <laughs> Şimdi de mutandis yapacağız.
Al işte. <laughs>
Adam otu iksiri lazım. Ha adam otu var. Şey lazım, neydi onun adı? Yumurta lazım.
Adam otu.
Yumurta bir de ne lazımdı Cacat? Şu şey lazımdı galiba.
Ne bileyim ben yapmadım hiç.
Dur galiba tarifleri umarım doğru hatırlıyordumdur. Bir bunu atıyorduk. İki bunu atıyorduk. Üç bunu atıyorduk. Evet çarpıldık galiba. Ha yok.
Bu ne?
Tamam dur adam otu
He
Cacat bir şeyden
iksiri.
tamam.
oluyor.
Tamam bakayım şey çıkacak mı? Bombil lazım. Hadi çık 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 çık. Umarım doğru yapmışızdır. Hey hey ya.
Hey hey ya. Aha, tamam
Tamam
Aha çıktı.
doğru.
doğru.
Doğru. Su doldur, su doldur, su doldur.
Şimdi su doldur, su doldur. Hızlı bir şekilde. Gel doldur.
Doldurduk.
Heh tamamdır.
Şimdi Nether Wart'u atıyorum. Hazır mısın?
Netherworld'u at ilk önce. Hı.
Sen de şişeyi çekme olayını yapacaksın, tamam mı?
Tamam evet. Hazırım.
O zaman atıyorum.
Bekliyorum.
Bu bir. Bu da iki. Çek.
Heh dur.
Çek. Partikula.
Havalı partiküller yok.
Havalı partiküller niye gelmiyor bizde ya? Sevgili sihirbaz kardeşlerim, Dumbledore'u aradık ve büyünün nasıl yapılacağını öğrendik.
Sihirbaz. Pardon.
Sihir Bakanlığı'ndan bize bir uyarı geldi. Böyle bilmediğiniz şeyleri yapmayın dediler.
<laughs>
Biz de çok özür diledik sevgili Sihir Bakanımız Sayın Doktor Burak Oyunda'dan.
Aha dönüyor. Cacat dönüyor.
Hayır hayır bu şey değil. Arkadaşlar altar olmadan olmuyormuş işte.
Bu o değil, bu o değil.
Ben dedim bunları Emad'ı atalım ve altarı alalım dedim seriye.
Yahu Allah aşkına Burak'a bir videoda kaç kere çuvallayacak büyü yapma konusunda? Bu yok mu?
Kankacığım şeyle...
Sihir Bakanlığı buna el atmıyor mu?
Kardeşim başlatma, Sihir Bakanı da benim her şey benim. Ulan yemin ederim biz...
3 yanlış bir videoyu götürsün işte. 3 kere yanlış yaptık.
<laughs> Ya Raven'lerin hepsinde biz bugün gittik şey yaptık ya.
<laughs>
Kafama tüküreyim. Abi Raven lütfen çimen değil.
Valla bizim alakamız yok Cacat'la.
Ya Raven abi çıkmadı. Yemin ederim çıkmadı.
Hadi bakayım.
Cidden cidden çıkmadı.
<laughs>
Cacat şey bul. Yumurta bulun.
Gibi game. Evet arıyorum şu an, arıyorum.
Gidin şu tavukların yanına gidin. Aha sonunda çıkardık gençler Raven'i. Sonunda Sonunda şimdi Raven'i büyütüyoruz.
<laughs> Tüt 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 tüt.
Evet, büyüttük. Arkadaşlar bize lazım olan şunlar sadece şu iki blok için sabahtan beri yapmadığımız, yani yemin ederim şu iki blok için yani burada deli gibi sihir bakanlığıyla papaz olduk yani.
Bu muydu yani?
Olmadık mı Cacat?
<laughs> Baya baya azarladılar ya.
Dur sapling'ini düşürelim de bir daha hiç papaz olmayalım.
<laughs> Aynen, sapling'ini düşünüyorlar.
<laughs>
Şimdi altar yapmamız gerekecek arkadaşlar. Sabahtan beri acaba kaçıncı kez altar yapmayı deniyoruz.
Aa tamam, düştü bir tane.
Bir gelin buraya. Gençler, Raven'imizi hazırlıyorum. Hazır mısınız? Bana sadece bunu söylüyorum.
İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum.
Pardon, altarımızı, Raven'imizi nereden çıktı?
<laughs>
3 altar yaptık arkadaşlar. Altarımızın güçlü olması için altılı yapmamız gerekiyor. O yüzden şu anda her şeyi tekrardan koyuyorum. Ve bir 3 tane daha alıyorum. Aldım. Şimdi bununla ne yapacağız? Gelin be, bakın şimdi. Bunlar normal, bak tek başına blok. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Ama şimdi
Anam.
Oha!
bunun üzerine güçlenmesi için bu altarın bazı büyülü malzemeler var.
Oha. Hadi
Bunlardan koymamız
Bir dakika, halı çok tatlı
bakayım.
gerekecek.
duruyor. Halı mı bu?
Çok tatlı duruyor, bir saniye yanıyorum, bir dakika.
Kıracağım.
Bir dakika, hayır halı değil, kırma. Kırma onu.
<laughs>
Cacat şey lazım, neydi onun adı? Blok lazım. Ha, şuraya koydum. Bunu buraya koyuyorum. Suyunuz var mı gençler?
Var var, al.
Su toplarız.
Suya dolduralım, tamam. O zaman az önce yapamadığımızı şimdi yapmaya hazır mısınız? Cacat, Nether Wart'lar sendeydi. Nether Wart sen atıyorsun kardeşim. Hazır mısın?
Aa, bir dakika, şuraya atmıştım ben kesin bunu düşürürüm diye.
Ya sen nasıl bir insansın kardeşim?
<laughs>
At dedi.
Bir dakika, ben havai fişekleri hazırlayacağım.
Hazır.
3, 2, 1 at, at, at.
Hazır mısın?
Ben de bunu atıyorum.
Attım.
Arkadaşlar az önce olmama sebebi altar yoktu ve görmüş olduğunuz gibi.
Hadi. Oh!
Bakın şimdi ne geliyor ve görmüş olduğunuz gibi 2 saattir.
Sonunda.
Gelmiyor.
Gelmedi.
Geldi.
Sonunda.
Ha geldi, pardon. Mutandis Extremes geldi arkadaşlar. 2 saatten beri bunu yapmaya çalışıyorduk. Şimdi neden bunu yapmaya çalışıyorduk? Hemen size gösteriyorum. Arkadaşlar bunu yapacağız. Bunu yapmak için de yeniden buna su doldurmamız gerekiyor Cacat. Doldur kardeşim. Bugün ben sizi büyüye
Dur.
<laughs>
Tamam koydum ben, siz de koyun.
boğacağım demedim mi?
Kovamı kaybettim. Ulan biri... Ha, buradaymış.
Cacat Emad galiba dızladı. Çünkü Emat'la
Biri
Yok yok.
kaldı.
dızlıyor.
<laughs>
<laughs>
Nether Wart lazım. 1, 2, 3. Şimdi gel bakayım.
Hadi bakayım.
Hadi, hadi kara büyü. Abi olmazsa sebebi ne biliyor musunuz?
Ya. Altar mı yetmiyor? Altardan dolayıdır.
Altarı arkadaşlar güçlendirmemiz gerekiyor.
Gücü yetmiyor. Evet.
Altarın gücü yetmediği için yapamıyoruz.
Dur dur güçlendireceğim.
Yok şu an güçlendiremeyiz. Üzerine çıksan da olmaz. Arkadaşlar gelecek bölümde kan reçeli kavanozu yapabiliriz onu güçlendirmek için.
Aa.
Öyle bir şeyler yapıp bunun üstüne koyacağız.
Ay.
Onlar gelecek bölüme kalacak çünkü video resmen 1,5 saattir bunu oynuyoruz. Siz belki de şu an 20. dakika veya 15. dakikayı izliyorsunuz büyük ihtimal. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümde bunu büyüleyeceğiz ve büyüler yapacağız. Ekranda RTX 2060 Süper ekran kartı çekilişi var. Tıklayarak katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Crazy Craft'ın son bölümünde izlemediyseniz mutlaka izleyin. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Bay bay.